Evet, çok üzgünüm. Ama şöyle bir üzgünlük, kendi adıma yıllardır söylediğim şeyler, 10 aydır is ill, anladınız. İnsanları katlediyor. Dünya ayaklandı. Hep ne söyledim? Bunun sorumlusu sadece onlar değil. Bu ilk işin en başında ve sonrasındaki süreçte birleşemeyen, birleşmeyen Müslümanlardır. Osmanlı'yı neden yıktıklarını çok iyi anlamanızı istiyorum. Bazıları böyle he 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 falan filan diyor da Osmanlı İmparatorluğu yıkılmadan önce ve zayıflamadan önce bu Kayseri Antlaşması'na kadar Osmanlı dünyadaki bütün Müslümanların hamisi konumundaydı. Ve o Kayseri Antlaşması'nı bakın siz, tarihçiler bilir. O oraya kadar dünyadaki Müslümanlara zulüm yoktu. Çünkü nerede bir Müslümana bir şey yapılıyor, Osmanlı hemen müdahale ederdi. Bu yani insanlar bunu öğrenmek istemiyor. İnsanlar bunu bilmek istemiyor. Bilirlerse sahip çıkmaları gerekir diye herhalde. Şimdi Amerika Temsilciler Meclisi biliyorsunuz toplanıyor ve toplandığı zaman da yabancı devlet adamları da orada ağırlanıp konuşma yapılmasına müsaade ediyor. Evet, dün de bu meclis toplandı ve onur konuğu kimdi? Netanyahu. Ve çok enteresan demeyeceğim. Çünkü zaten hep böyleydi. Zaten açık oynuyorlar artık ama bu sefer dünyaya karşı çok açık oynadılar. Netanyahu'nun konuşmasından sonra millet tebrik yarışına girdi. Ama şöyle de bir şey oldu. Mesela salona girdiğinde alkış 3 dakikadan fazla sürdü. Bu hiçbir devlet başkanı için yapılmış bir şey değil. Yani İspanya'sından tut Almanya'sına kadar. Konuşma sonrasında üyeler tebrik kuyruğuna girdi. Ve bu alkışlama olayı rekor bir alkışlama olarak rekorlara girdi. Şimdi bir de konuşmasında Amerika'da işte kendilerini protesto eden insanlara kullanımlı aptallar diyerek hakaret etti. Ama Amerika Temsilciler Meclisi <laughs> yine de onu alkışladı. Aslında o alkış bütün dünyaya karşı bir gövde gösterisiydi. Ama tekrar ediyorum, Bu hep böyleydi. Fakat içlerinden biri vardı ki o kahraman kadın herkes alkışlarken elinde döviziyle çok güzel protesto etti. Raşida Tlaib sanıyorum, doğru telaffuz edeyim. Sevgili Raşida gerçekten bir kahraman ve bence bundan sonra çok iyi korunması lazım. Of, vallahi konuşurken üzülüyorum. Niye? Müslümanlara sinirleniyorum. <laughs> Şimdi ilk bu o topraklara girdiğinde, isim kullanmıyorum kusura bakmayın, bir sıkıntı oluyor çünkü. Girdiğinde dönemin başbakanı Golda Meir galiba, yanlış hatırlamıyorsam, şöyle demiş: biz o gün sabaha kadar korkudan uyuyamadık. Zannettik ki dünyadaki bütün Müslümanlar gelip bize saldıracak. Fakat sabah kalktığımızda böyle bir şey olmadığını görünce tamam devam edebiliriz dedik. Bir cümle daha eklemişler, o mu söylemiş onu bilmiyorum. Sonra gördük ki Müslümanlar uyuyan bir millet, ümmet. Onun mu bilmiyorum ama <laughs> yani sonuç ortada. Ve o gün nasıl kimse müdahale etmediği için bugün buralara gelindiyse bugün de aynı şey söz konusu. Şimdi diyorlar ki Türkiye niye? Şimdi Türkiye tek başına ne yapabilir? Yani biz kendi ülkemizi ve milletimizi de düşünmek zorundayız. Aslında bunun başını çok daha güçlü, finansal olarak güçlü, yani petrol olarak güçlü ülkelerin ve Kabe ile Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Ravza-i Mutahharası nerede, işte o ülkelerin aslında başını çekmesi gerekiyor. Onlar zaten resmi dinleri İslam, biz laik bir ülkeyiz. Fakat bu işin en başından beri en çok ses çıkan İspanya mesela, İspanya ve Başbakanı ve diğer ülkeler oldu. Mahkemeye Lahey'e götüren, bak Lahey'de yargılanan bir savaş suçlusu suçuyla itham edilen kişiyi ayakta alkışladılar böyle. İşte o sonra gidiyorsunuz, o diyorlar ki biz şey yapıyorduk, <laughs> ne diyecek, komplo teorisi falan. Hayır değil bu. Onların bir, ben oraya da gittim gördüm, Mescid-i Aksa'yı gördüm. Karşısındaki o cam fanusun içindeki Şamdan'ı gördüm. Hepsini gördüm. İnsanları gördüm. Olayları gördüm. Ya orada bütün dünyanın vicdanını Raşida adındaki kadın temsil etti.
Bir kişi. Ha, bir kişi dünyayı değiştirebilir. O işte bir kişi zamanında o kitabı yazan, bu şu anda işgale sebep olan o bir kişi kimse o öyle değiştirdi. Pozitif de değiştirir. Ama birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Şu an sistem ellerinde. Kimse kusura bakmasın. Size ulaşmamız bile şu anda onların elinde. Bir düğmeye bakar. Müslümanları başına çorap örerek, onları terörle, onları kendi içlerinde işte başörtüsü, tesettürde o iç. Bak şu an köpeklerle, köpek sokak köpekleriyle bizi meşgul ederek, yorarak Müslüman ülkeleri, onlar bütün sistemi kendi ellerine aldılar. Yani şu elimdeki kalemin ham maddesinden tut, şu kulaklığa kadar, elimdeki telefona kadar. Maalesef bu böyle. Hani bu böyleyken ne yapacağız? Mücadeleden vaz mı geçeceğiz? Teslim mi olacağız? Hayır. Yani bizim kendi İHA ve SİHA'larımız yapıldı diye önünü kesmeye çalışanlar, daha önceki İHA'ların yazılımı şu an yani İsrail'deydi. Bakın şu bir, bunu yapmak kolaydır ama bunu hayata geçiren yazılımdır. Kimin elindeyse kontrolü oradadır. 2 kere 2 4. Bak bu kullandığımız telefonların kontrolü orada. Belli bir süre sonra seni yavaşlatıyor. Cihazı değiştirmek <laughs> zorunda kal diye. Adam, yani değiştiriyorsun da mecburen, işin bu çünkü. Benim en azından işim bu. Ama gerçekten ben burada yazıklar olsun Müslüman alemine diyorum. Bak kusura bakmayın, ağrınıza gitmesin. Yani bu sonuç ve yaşananlar sadece birilerinin suçu değil. Kime fırsat verirsen, kime meydan verirsen abi, o ne yapar? Seni gelir işgal eder. Şimdi bizim de sınırda yapılmasını istenen içteki bazı negatif dinamiklerle dışarının aparatı olanlar ne yapıyor? İşte Suriye'den asker çek. Tabii. Yani oradan devam etsin. O Suriye'nin öbüründeki terör örgütleri çünkü kimi? Allah kimseyi vatansız bırakmasın. Öz vatanında vatansız bırakmasın. Çünkü bir vatansız kalmak var, bir de öz vatanında işgal altında olmak var. Bunları böyle şey, hani işte bir kişi çok önemli. Raşida çok önemli yaptığı ama dedim mi çok iyi korunması lazım. Ama oradaki alkışlar <laughs> zafer bizimdir ve biz birlikteyiz demek oldu ve dedim ya, bu yapılan insanlık dışı Olaya karşı bir de kullanımlı aptallar diye hitap etti ve orası da kabul etti bunların aptal olduğunu. Tak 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 tak. Vallahi dedim ya, yani Müslümanların sadece bireysel hesabı yok Allah indinde. Bu konuda da hesap verecekler. Ben kendi adıma mutluyum. Neden mutluyum? Ben her zaman tavrımı doğru koydum. Yıllarca söyledim. Açık hava toplama kampı gibiydi dedim oralar. Devam edecekler. Bir de bir sürü yalanlarla dolu konuşma yaptı. İşte dezenformasyonla mücadele hesabı var Twitter'da, X'te. Lütfen takip edin. Her şeyi benden <laughs> beklemeyin. O konuşmadaki yalanları tek tek yazıyor. Ben de paylaşıyorum. En azından beni takip edin. Sizden bir ricam var. Lütfen YouTube kanalı linkimi başkalarına paylaşıp abone olmasını edin. Çünkü gerçekten yoruluyorum ben de. İnsanlar abone olsun, şu 100.000'i bir tamamlayalım da mavi tik gibi bir şey oluyor onu. Çok az bir şey kaldı zaten. 2000 kişi kadar. Ve gerçekten uğraşıyorlar da konuşanı da istemiyorlar. Aynı şekilde lütfen Instagram'dan beni takip edin. Sevda Türküsev Official mavi tıklı hesabım. Arkadaşlarınıza söyleyin, takip etsin. Orada da bir saldırı söz konusu. Hesap ne kadar mavi tıklı olsa da, 1 milyondan fazla takipçisi olsa da o ona bakmıyor neticede. Lütfen rica ediyorum. Oradan da bana desteklerinizi rica ediyorum. Yani ne bileyim ya, vallahi çok üzgünüm. Bugün böyle bir buruk oldum. Gece çok üzüldüm. Yattım. Sabah böyle kalktım. Neye üzülüyorum biliyor musunuz? <laughs> Herkes kendine Müslüman bir hale gelmiş. Oysa ki birlik ve beraberlik olmadan hiçbir şey olmuyor. Bir yemeği yapmak için bile sebzelerin birlik ve beraberlik içinde ortaya çıktığında ne kadar lezzetli oluyor. Müslümanlar bu lezzeti yakalayamıyor maalesef. Ve düşmanlar çok birlikler. Bak, Batı hiçbir zaman adil ve bize dost olmadı. Bosna'da da bunu yaşadık. Ben bir Boşnak olarak söylüyorum. İşte Myanmar'da hiç yani. Fakat Batı'nın en iyi yaptığı şey birlik olmaktır. Müslümanların da yapamadığı şey. Bak, yardım severiz olur falan. Ya bir insanlar paramparça iken yardımcı olmanın bir şeyi yok. Önemli olan onun önüne geçmek. Ama ben kendi ülkemdeki bazı tiplere bakıyorum. Aman bize olmasın da. Ya abi öyle olmuyor işte. Sen bugün susuyorsun ya.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Üçüncü Dünya Savaşı kapıda. Zaten bu böyle. Yani başladı bile bana göre dijital olarak öyle böyle falan. Fakat onlar açık söyleyeyim daha güçlüler. Sistemi kilitlerler. Kilitliyorlar da geçen yaptılar ya dijital felaket falan filan. Yaparlar. Bir basarlar. Yapay depremler. Ben hala 6 Şubat depreminin yani ama söylüyoruz. Buna da biz demiştik. Öyle. Bak konuşamıyorsun bile. <laughs> Evet. Dedim ya, Müslümanların en büyük imtihanı inançlarıyla ve dik duruşlarıyla oldu. Ama çoğu Müslüman da bunu kaybetti. Bu imtihanı kaybetti. Dedim ya, Türkiye Cumhuriyeti olarak biz oraya o işler öyle kolay değil. Türkiye girsin müdahale etsin falan oldu. Ondan sonra vay bizi savaşa soktu falan filan. Gördün mü olayı? Bütün dünyaya karşı. Herkese kullanımlı aptal dedi. Seni beni geç. Bizi zaten adam yerine saymıyorlar. Biz Müslümanız ya. Böcekten daha değersiziz onlara göre. Rabbim mükafatımızı versin. <laughs> Hristiyanlara da öyle yaptılar işte. Kullanımlı aptallar dedi. Evet değerli dostlar, dedim ya. Bu imtihan çetin bir imtihan. Ve bu imtihan asıl Müslümanların imtihanı. Ne diyeceğimi bilemiyorum. İşte bunları söyleyebiliyorum. Dedim ya. Allah Müslümanlara akıl fikir versin, birlik ve beraberlik olmayı nasip etsin. Biraz tarihi okuyun dedim ya, Osmanlı'yı niye parçaladılar, böldüler. Her zaman bir şeyleri bölüp parçalamak için kullanımlı aparatları vardır. Kullanımlı hainleri vardır. Evet, kendinize iyi bakın.